Zirai don felaketi yolüstü esnafını da vurdu. Her yıl yüzlerce yol emekçisi onlara düştü. Yolüstü tezgahının vazgeçilmezi ise Akçadağ armudu.
Deyince armut akla gelir.
Armut'un vatanı.
Armut'un vatanı Akçadağ, Akçadağ'ında armutlu yol kenarında gelen giden herkes durur.
Aynen.
Hep geçerken görürüz onları, ya bir arabanın kaputunda veya bagajında, ya bir bezin altında, kavurucu sıcakta, dondurucu soğukta, rüzgarda, fırtınada ekmeğinin yol bekçileri olurlar onlar. Gazeteci Ahmet Çakır konuştu, Fadime Akıncı da yönetti ve ortaya kısa bir yol hikayesi çıktı.
Kürecik armutu, bal armutu dediğimiz yani armut bu sene don aldıktan sonra hiçbir armut yoktur. Sadece alıç vardır. O da tek tük bir alıç. Toplamaya değmiyor. Yani masrafı çıkartmıyor. İşçilik pahalıdır. Onu da yani ürün olarak alamıyoruz. Şimdi geçen sene Akçadağ yani armutu bol olduğunda biz 30 kağıta satıyorduk.
Evet.
Bu sene olmadığında 150 ile 200'e kadar. Şimdi biz bunu da karşı yani müşteriye 200 yani armut olur mu? Ama olmadığı için fiyatlar o şekildir. Olmadığı için.
Burada bu bölgede yetişen yani Kürecik, Kozluca bölgesinde yetişen ne ürünümüz var abi?
Kürecik Kozluca bölgesinde yetişen Akçadağ armutu, bal armutu dediğimiz, ondan sonra kuşburnu, efendime söyleyeyim 250.
Evet. Mesela kuşburnu kilosu ne kadar abi? Evet.
Alıcımız var. İki kısım beyaz, kırmızı.
Evet.
O da bu mıntıkaya ait olan bir üründür.
Onlar ne kadar abi?
Onlar 140 ile 150 arası.
Evet.
Geçen yıl fiyata baktığımız zaman 30 kağıttı. Şu an 140 150 aradaki zam farkı %150'nin üzeri.
Abi bunlar siz mi topluyorsunuz, vatandaş mı toplayıp getiriyor?
İşçiler, vatandaş, el emek, hepsi el emek.
Evet. Siz aracısınız.
Aracıyız biz burada. Biz burada kilo başına ya 10 kağıt ya 15 kuruş kazanıyoruz. O da bizim burada soğuk fırtına poşet paramızı çıkartmayan bir iş yapıyoruz. Ha şuna gelince işin içindeyiz. Çıkamıyoruz da, bırakamıyoruz da, eve de gidemiyoruz. 7'de yani açıyoruz, 7'de kapatıyoruz. Bes yani müşteri rahat etsin diye.
D300 Devlet Karayolu Nisan'da yaşanan don nedeniyle bu yıl boş kaldı. Hava soğuk ve artan maliyetler nedeniyle armut, alıç ve kuşburnu üretimi ciddi oranda azalınca yol boyunca kurulan tezgahların sayısı da düştü.
Var. Burada Nisan ayında biz don olayı yaşadık.
Eksi 15 derece kadar gördük. Ondan dolayı meyvelerimiz çoğu yandı. Bu meyvelerimiz de çok az, nadir bulunduğu için biz genellikle doğal ürünler, kendi bahçelerimizin ürünlerini satıyoruz.
Evet.
Soğuktan dolayı meyveler yanınca bu sene meyve olmayınca tezgahlar açılmadı. Normalde burada 15-20 tane tezgah olurdu yol boyu.
Abi kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ben 15-20 yıldır buradayım yani.
Yani ilk kez mi bu olay, bu sakinlik
Evet yani bir de 2014 yılında bir yine soğuk bir olay yaşadık, don olay yaşadık.
görüldü? Evet. Mesela armut bizim bu bölgenin armudu mu abi?
Bu bizim bölgenin Kürecik kilosu 150 lira.
Kilosu ne kadar abi?
Yol üzerinde duran herkese yöresel ürünler satıyor, kültür elçisi de oluyorlar. Bu tezgahların favori ürünü ise Akçadağ'ın dağ armutları.
Mesela meyve olduğu zaman burada yüze yakın tezgah oluyor yol boyu mesela.
Evet.
Bu Malatya'dan tutun Darende ilçesine kadar Gürün'e yakın tezgahlar kuruluyor. Bu yoldan faydalanıyoruz. Yüzlerce, binlerce araç geçiyor günlük. Geçim kaynağımız buradan sağlıyoruz bize. Buradan sadece şey değil yani yöre halkı değil.
Evet.
İstanbul'a, Ankara, İzmir'e giden yolcularımız tezgahlarımızdan alışveriş yapıyorlar.
Evet.
Geçen sezon, hatta bu sezon da geldiler tekrar. Yurt dışından turistlerimiz geliyorlar. Onlara hizmet ediyoruz. Ürünlerimizi tanıtıyoruz. Malatya kayısısının faydalarını anlatıyoruz.
Çok güzel.
Tanıtımını yapıyoruz. Böylece hem biz faydalanmış oluyoruz, hem ürünümüzün tanıtımını yapmış oluyoruz. Ülke ekonomisine de katkıda bulunmuş oluyoruz.
Hem de yolda geçenler faydalı. Teşekkür ederim.
Müşteriler de gönüllü reklamcı oluyor ve üreticiye destek oluyorlar.
Özelliği ne? Neden Akçadağ armudu abi?
Özelliği bu dağ armudu. Şimdi bu kıraçta yetişen bir armut. Normalde çok güzel. Mayası güzel.
Evet.
Rehası. Ha, bu sene soğuktan dolayı olmamış fazla. Ha, bu da kayısı. Kayısı da zaten kayısı da bu sene Malatya büyük darbe aldı kayısılar.
Evet. Geçen sene değil mi?
Aynen geçen sene. Pekmezler var işte bu. Diğer ürünler bizim incir burada olmaz zaten.
Akçadağ deyince armut akla gelir.
Armut'un vatanı.
Armut'un vatanı Akçadağ, Akçadağ'ın da armutu. Yol kenarında gelen giden herkes durur.
Aynen. Aynen.
Köylüye destek, çiftçiye destek amaçlı.
Aynen.
Ben de esnafım. Yol kenarında bir müşteri durursa böyle hijyenik bir şekilde, organik bir şekilde hizmet vermeye çalışır.
Aynen.
Halkımız vatanını, milletini seven bir halk, üretici bir halk.
Hep görürüz onları, hep izleriz yol üstünün emekçi esnafını. Ya alırız ya bakarız. Onlar emeği, kıymeti pazarlıyorlar.